Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o istediğiniz kurulum geldi. NFS Mobil. Şimdi dilerseniz sizlerle beraber ben de kuracağım. Hatta ben indirdiğim arkadaşlar buradan klasöre çıkartacaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi buradan klasöre çıkarttığınız zaman bu gelecek. Bunu burada ellemiyorsunuz. Archiver'ı zaten gösterdim size. Ama yine göstereceğim. Şimdi dilerseniz o tarafa geçelim. Şöyle tıklıyorsunuz. ZArchiver yazdığınız zaman böyle indirerseniz kurulumumuza geçelim. Şimdi size verdiğim linkten şunu indirmeniz lazım. Winlator emülatörünü. Bunu indirdikten sonra benim bakın gördüğünüz gibi RDR1 var, ETS2 var. Hepsi çalışıyor durumunda. Ve buradan arkadaşlar size sıfırdan bir konsol kurmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan Settings bölümüne tıklıyoruz. Buradan hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bunları ellemiyorsunuz. Buradan performans aynı bu ayarlarda devam edin. Ondan sonra yeni bir klasör oluşturun. Buraya ad girmenize gerek yok ama yine de ad yazsanız olur. Şöyle. Ne yazamam onu şimdi. Şöyle bir şey yazalım. Ve 12 yazın arkadaşlar böyle. Bu çözünürlüğü ellemeyin arkadaşlar, tavsiyem. Bunda ise bunu alın. Ve buradan arkadaşlar bunları da ellemiyorsunuz. Sadece burada yapmamız gereken ayar şudur. 120 FPS'yi seçin. Buradan RAM olayını seçin. Ondan sonra 1050 Ti'yi seçeceksiniz arkadaşlar buradan böyle yapın. Oyunu daha akıcı oynamak istiyorsanız benim dediğim taktikle gireceksiniz arkadaşlar. Yani Winlator'ün bu sürümünde bu sorun çözülmüş. Yani gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Buradan FPS'yi açabilirsiniz. Size bağlı. Fazla uzatmayacağım videoyu zaten. Gördüğünüz gibi buradan da aynısı seçeceksiniz arkadaşlar.
Şimdi şöyle göstereyim. Aynen böyle seçeceksiniz bunu. Buradan hangi RAM'i seçtiyseniz oradan onu seçeceksiniz. Buradan Winlator'larla falanla işiniz olmasın. Ve buradan gördüğünüz gibi Windows 11'i alacaksınız. Ondan sonra bunu alacaksınız. Performansı alacaksınız. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi doğrulama tuşu var. Buna bastığınız zaman böyle zaten yaz geldi mi anlarsınız ki oluyor diye. Hiçbir şeyle ellemedim. Gördüğünüz gibi aynı kurulum. Bakın burada sizin ne yazmışsa o gelecek. Buradan başlat menüsüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Aynen. Bu ekran geldi. Hatta ben ekran kaydını kapatacağım. Düz görmenizi sağlamam için. O yüzden ekran kaydını kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar bu şeye tıkladığınız zaman bu sizde çıkarttığınız zip, bakın tekrardan gösteriyorum. Şuradan D bölümüne tıklıyorsunuz. Bakın burada gördüğünüz NFS ve 2005 zip var burada. Buna tıklamıyorsunuz. Bu zaten açtığınız zip gözükmez, bunu yapamazsınız. Bakın burada klasöre ayıkladıysanız bu gelecektir. Buna çift tıklarsanız gelir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan tıkladığınız az biraz aşağı alın. Ekranın herhangi bir yerine şöyle yapın. Basın. Çek kola basın. Ondan sonra böyle yapın. Çıkış simgesine tıklayın. Ondan sonra oyununuz gördüğünüz gibi geldi. Bakın V12, gidip de hangisi ise onu açarsınız. Zaten sizde bir tane olacaktır. Bunu aç diyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Hiçbir şeyle ellemenize gerek yok. Şöyle bırakıyorum ve oyunumuz geliyor. Aynen gördüğünüz gibi. Ve 80-90 FPS arası veriyor. Yani çok güzel bir FPS arası veriyor. Kanıtlı olaraktan da göstereyim. Bakın ben oynatıyorum. Aynen. Yes diyelim. Okey. Şöyle V12 yazdığımız gibi burada V12 yazacağız arkadaşlar. V Pardon, ters yazdık. 12. Bunu aslında yazmanıza gerek yok ama yazsanız daha iyi olur. Content Manager dediğiniz zaman oyunumuz geldi arkadaşlar. Ya bu kadar basit bir kurulumu var. İnşallah yaparsınız. Hatta biraz sürüş de yapacağım sizlerle beraber. Şöyle. Her şey arkadaşlar çalışıyor bakın. Ya buradan anlarsınız aslında. Kariyer modu da çalışıyor. Oyunun gerçek sürümü arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar, videoda sesimi bastırmış ses. Kusura bakmayın, bu yüzden böyle seslendirmek zorundayım. Telif hakkı falan olur diye korktuğum için. Yani gördüğünüz gibi oyuna sorunsuz giriyor. Yani sıkıntı yok. Gerçekten inşallah yaparsınız diyorum arkadaşlar. Yani bunu diyeyim sonra yazmayın sesim bastırıyor anlayamıyorum diye. O yüzden şu anda zaten girecek yarışa. Gireceğim zaten yarışa arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ben sesimi kapatıyorum. Sesi açacağım. Ondan sonra bay bay. Görüşürüz. Ya oyunumuz geldi. Sorunsuz. 79-80 FPS arası gidiyor. Bakın. Nasıl? Yani gördüğünüz gibi böyle. Öyle. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, HakanEdits kanalından bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, eğer bu tarz içeriğin devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, eğer anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini, eğer sevdiyseniz yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Estoy tras el vehículo del aviso, creo que lo tengo. Manteneos a la escucha. Confirmado, es el vehículo. Persecución, código 3.